Çok teşekkür ederiz bu zor zamanda yanımızda olduğunuz için. Üç çocuklar yani gayet güzel oldu soframız, bol bereketli.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ramazan ayının gelmesiyle Hatay'ın birçok noktasında iftar çadırları kurdu. Ramazan ayı boyunca bu çadırlardan depremzedeler için iftar yemeği dağıtılacak.
Ramazan'ın ilk günü ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi burada e, Hataylıların her daim yanında, onların yardımında. İftar çadırlarımızı Antakya'da, Kırıkhan'da, Defne'de ve Samandağ'ında açtık.
Çok sevindim buraya. Komşum çağırdı. Benim haberim yoktu. Burada geçtim, hazırlık yapılıyor ama niye bilmiyorum. Ama bunu görünce çok sevindim.
Evlerimizde kalmıyor, çadırdayız. Dün gece birer bardak soğuk süt içtik, öyle geri yattık. Allah razı olsun. Vallahi hizmetleri çok iyi. Allah razı olsun. Ellerine sağlık.
İftar çadırlarımızda zengin menülerimizle, iftariyelikle, içecekle, tatlıyla değerli Hataylılara hizmet vermeye çalışıyoruz. Çadırlarımızda günlük toplam beş bin kişiye iftar hizmeti vermekteyiz.
Bugün Ramazan'ın birinci günü. Ramazanımız inşallah iyi olacak.
Haberimiz yoktu. Bugün bir anons duydum. Yakında dediler, geldim baktım, Allah razı olsun yani. Çok güzel İstanbul'un ilgisi buraya.
Söyleyecek çok şey var ama insanın kelimeler yetmiyor. Allah herkesten razı olsun.
İyi oldu tabii. Millete büyük bir destek oldu.